Die Uhrzeiten. Dersimizin konusu Almanca saatler. Yani biz bu derste saat kaç demeyi ve buna hem resmi hem günlük dilde cevap vermeyi öğreneceğiz. Yani saatimizi söyleyeceğiz. Bununla ilgili PDF dosyası ve oyun alıştırma linkleri videonun açıklama kısmında. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bilmemiz gereken bazı kelimeler var. Bunları bilirseniz, ezberlerseniz işimiz çok kolay. Nedir bunlar? Öncelikle soru sormak. Saat kaç? Saat kaç iki türlü ifade edilir. Wie spät ist es? Ya da wie viel Uhr ist es? İkisi de aynı şey. Cevap verirken hep aynı kalıp kullanılır. Hem resmi hem günlük dilde. Es ist. Bu kadar basit. Bir de diğer kelimeler die Uhr. Vor, nach, Viertel, halb. Informelle Uhrzeit. Resmi olmayan günlük dilde kullandığımız saat bilgisiyle başlayalım. Es ist, bu bizim kalıbımız. Öncelikle tam saatleri öğrenelim. Yani diyelim ki saat 1, saat 2 gibi. Günlük dilde biz 12'lik saat dilimini kullanırız. Bu ne demek? Yani saat 13 yerine saat 1 deriz. Ya da 18 demeyiz, saat 6, 00 da demeyiz, 12 deriz. O yüzden saat 1 ya da 13, bunların ikisi aynı şeyler. Bunları aynı şekilde ifade etmemiz gerekir. Es ist eins. Eins kelimesi kelimenin sonunda ise S harfi gelir. Eğer kelimenin sonunda değilse, arkasından başka kelime geliyor ise S harfi düşer. Örneğin es ist eins da diyebilirsiniz. Es ist ein Uhr da diyebilirsiniz. Onun dışında saat 2 ya da 14 es ist zwei Uhr. 3 es ist drei Uhr, es ist vier Uhr, es ist fünf ya da es ist fünf Uhr gibi. Uhr kelimesini kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Tam olmayan saatler, tam olmayan saatler ne demek? Yani saat 1'i 10 geçiyor, 25 geçiyor ya da 20 kala gibi. Yani burada bize iki tane kelime lazım. O da nedir? Bir tanesi tabii ki geçe, yani nach ya da kala, o da vor. Bu iki kelime bize gerekli. Bunları bir kenara yazalım. Burada Türkçeden farklı bir durum var. O da nedir? Biz saati önce söyleriz ama Almanca'da önce dakika ifade edilir. Dakika, vor ya da nach edatı ve saat gelir. Örneğin saat 3'ü 5 geçiyor derken önce 5'i söylememiz lazım. Es ist fünf nach drei. Ya da saat 3'e 5 var derken yine önce dakikayı söylemeliyiz. Es ist fünf vor drei gibi.
Es ist 20 nach 12. Es ist 7 nach 10. Es ist 25 nach 7. Es ist 5 vor 3. Es ist 12 vor 8. Es ist 20 vor 6. Viertel yani çeyrekli ifadeler yine aynı şekilde Viertel önce gelir. Vier ne demek? Vier 4 demek. Yani bir saate 4'e böldük. Vier. Viertel kelimesi 4'ten gelir. Viertel çeyrek demek. Viertel'ı önce yazdık ve arkasından vor ya da nach edatı ve en sona ise saat bilgisi gelir. Yine aynı mantık. Es ist Viertel vor, es ist Viertel nach gibi. Es ist Viertel nach 12. Es ist Viertel nach 10. Es ist Viertel vor 2. Es ist Viertel vor 7. Yarımlı saatleri ifade ederken çok dikkatli olmalıyız. Çünkü burada işin içinde biraz bir tuhaflık var. Nedir o tuhaflık? Yarımlı saatleri ifade ederken Türkçeden farklı olarak bir sonraki saati zikrederiz. Yani saat 3.30 yerine saat 4.30 deriz. Bir sonraki saati baz alırız. 3.30. Es ist halb drei yerine es ist halb vier dememiz gerekir. Halb. Es ist halb eins. Es ist halb elf. Es ist halb zwei. Es ist halb zehn gibi. Formelle Uhrzeit, resmi saat bilgisiyle devam edelim. Bu işin kolay kısmı resmi saat bilgisini söylemek. Çok basit, düz mantık. Soldan başlayaraktan sağa doğru okuruz. Ve burada 24 saat dilimi geçerli. Yani ne görüyorsanız onu okumalısınız. Örneğin sıfırı gördünüz. Es ist 0 Uhr. Arkasına Uhr kelimesini koymamız lazım. Es ist 0 Uhr. Bu sondaki sıfırlar ise okunmaz. Es ist 13 Uhr 11. Olduğu gibi okudum. Es ist 4 Uhr 15. Es ist 20 Uhr 30 gibi. Burada çeyrek, yarım gibi ifadeler yok. Olduğu gibi okuyorsunuz. Unutmayın, resmi dilde saati ifade ederken 24 saatlik zaman dilimini baz alıyorduk. Olduğu gibi okuyorduk ve Uhr kelimesi bize gerekli oluyordu. Resmi olmayan günlük dilde ise Uhr kelimesini pek kullanmayız. Vor, nach, Viertel, halb gibi ifadeleri kullanırız. Burada isterseniz videoyu durdurup kendinizi deneyebilirsiniz.
Es ist 21 Uhr. Es ist 9 Uhr. Es ist 4:17 Uhr. Es ist 17 nach 4. Es ist 11:15 Uhr. Es ist Viertel nach 11. Es ist 22:30 Uhr. Es ist 10:30. Es ist 8:40 Uhr. Es ist 20 vor 9. Es ist 12:10 Uhr. Es ist 10 nach 12. Es ist 0:47 Uhr. Es ist 13 vor 1. Dersimizi örneklerle tamamlayalım. Zum Beispiel. Wie spät ist es? Es ist 20 Uhr.
Es ist 8 Uhr.
Wie viel Uhr ist es? Es ist 20:15 Uhr.
Es ist Viertel nach 8.
Wie spät ist es? Es ist 20:30 Uhr.
Es ist 8:30.
Wie viel Uhr ist es? Es ist 20:40 Uhr.
Es ist 20 vor 9.
Dersimiz sona erdi. Die Europäer haben die Uhr, wir haben die Zeit der bir Afrika sözü. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.